altmış beşinci kelime, anlamı canlandırmak, neşelendirmek.
Enliven.
Enliven.
Örnek cümle,
To enliven our economy, we should support the trade.
To enliven our economy, we should support the trade.
ekonomimizi canlandırmak için ticareti desteklemeliyiz. altmış altıncı kelime, anlamı kızdırmak, çileden çıkarmak.
Enrage.
Enrage.
Örnek cümle,
The newspaper article enraged him.
The newspaper article enraged him.
gazete yazısı onu öfkelendirdi. altmış yedinci kelime, anlamı zenginleştirmek, değer katmak.
Enrich.
Enrich.
Örnek cümle,
My life was greatly enriched by knowing her.
My life was greatly enriched by knowing her.
onu tanıyarak hayatım büyük ölçüde zenginleşti. altmış sekizinci kelime, anlamı kaydolmak, yazılmak.
Enroll.
Enroll.
Örnek cümle,
Please enroll me in the contest.
Please enroll me in the contest.
lütfen beni yarışmaya kaydedin.
Pad out.
Anlamı özellikle bir metni gereksiz içerikle uzatmak, şişirmek.
Pad out.
Don't pad out your answer to make it seem impressive.
Don't pad out your answer to make it seem impressive.
Etkileyici görünmesi için cevabınızı uzatmayın.
Gain ground.
Anlamı mesafe kat etmek, ilerleme kaydetmek.
Gain ground.
The movement rapidly gained ground.
The movement rapidly gained ground.
Hareket hızla mesafe kat etti.